Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Bayram Namazları bölümünü okuyoruz. 3034. hadis İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bayram günü çıkıp iki rekat namaz kıldırdı. Ne bunlardan önce ne de bunlardan sonra başka namaz kıldırmadı. 3035. hadis Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam fitir yani Ramazan ve kurban bayramlarının namazlarında birinci rekatta 7 ziyade tekbir getirdi. İkinci rekatta ise 2 rükû tekbirinden başka 5 ziyade tekbir getirirdi. 3036. hadis Kesir İbn Abdullah en ebihi an ceddihi anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bayramlarda birinci rekatta kıraatten önce 7 kere tekbir getiriyordu. İkinci rekatta da kıraatten önce 5 kere tekbir getiriyordu. 3037. hadis Cabir İbn Semure radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte birçok kereler bayram namazını ezansız ve ikametsiz kıldım. 3038. hadis okuyoruz. Nafi Rahimullah anlatıyor. İbn Ömer radıyallahu anh dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ömer ve Ebu Bekir radıyallahu anh bayram namazlarını hutbeden önce kılardı. 3039. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte bayrama katıldım. Efendimiz hutbeden önce ezansız ve ikametsiz namaz kıldırdı. Sonra Bilal radıyallahu anh'a dayanarak kalktı. Allah'tan korkmayı emretti ve ona itaatte teşvik etti. İnsanlara vaaz edip ölümü, ahireti, cenneti, cehennemi hatırlattı. Sonra kadınlar bölümüne geçti. Onları da aynı şekilde vaaz etti. Hatırlatmalarda bulundu ve Allah için tasadduk edin, zira sizin ekseriyetiniz cehennem odunusunuz buyurdu. Yanakları kararmış itibarlı kadınlardan biri kalkarak niçin ey Allah'ın Resulü dedi. Niye cehennem odunlarıyız? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam açıkladı. Zira siz kadınlar çok şikayette bulunuyor, kocanıza nankörlük ediyorsunuz. Bunun üzerine kadınlar takılarından tasadduk etmeye başladılar. Bilal'in eteğine atıyorlardı. Şimdi bu hadis ateistlerin böyle dillerinden düşürmedikleri hadislerden bir tanesidir. Burada çünkü kadınları cehennemlik olarak niteleniyor. Fakat şimdi şöyle bir şey var. İki açıdan düşünelim. Birincisi gerçekçi olalım. Kadın mizacı daha tartışmaya yatkın. Kimse kusura bakmasın nankörlüğe yatkın.
Burada da Allah Resulü Aleyhisselam çok şikayet ediyorsunuz. Kocanıza nankörlük ediyorsunuz diye. Yani hakikaten bu gerçek. Bunu yapan cehennemlik demek değildir. Allah Resulü Aleyhisselam burada bunun kötü bir şey olduğunu belirtiyor. Kötü bir şey olduğunu belirtiyor. Yani kadın hani kocasına vır vır ettiği için cehenneme girmez ama bu tavrını arttıra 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 kötü bir insan haline dönüşebilir. Kadınlar kötüdür demiyorum. Kadınların böyle bir zaafı var diyorum. Hemen burada feministler hoplar zıplar. Peki erkek için konuşalım. Erkeğin de kadına, şehvete, paraya, makama zaafı var. Erkek de oradan gol yiyor. Erkek de zina ediyor. Zina eden erkek sayısı kadın sayısından çoktur. Rüşvet alan erkek sayısı kadın sayısından çoktur. İhaleye fesat karıştıran çoktur. Mafya erkektir. Kadın nadir olabilir. Erkeğin de böyle bir zaafı var. Burada konu muhatap kadınlar olduğu için böyle anlaşılmış. Burada erkekler sütten çıkmış ak kaşık, kadınlar günahkar demiyor. Muhatabı kadınlar ve onlara hatalarını tasaddukla yani sadaka vererek telafi edeceklerini söylüyor. Bugün bu modern akıl hemen vır vır ediyor ya. Bakın sahabe hanımı ne yapmış? Ha, bizim böyle eksiğimiz var ya. Bunu kabul etmiş. Ben kocama çok carlıyorum. Tamam mı? Çok şikayet ediyorum. Ne yapmış? Gitmiş hemen sadaka vermiş. Bilal radıyallahu anh kucağına atmaya başlamışlar sadakaları. Bak itiraz etmemişler Allah Resulü Aleyhisselam'a. Dinden de çıkmamışlar. Ateist de olmamışlar. Ne yapmışlar? Kabul etmişler. İşte sahabe yapan bu. Gerçekçi. Çok gerçekçi ya. Çok modernler. Çok ileriler ya. Eleştiri alıyor. Hemen kendine vuruyor. Kabul ediyor. Hemen hatayı kabul etti ya. Bu hatamı nasıl telafi ederim? Hemen pratik bir uygulamayla sadaka veriyor. Rabbim onlardan razı olsun. Biz de onlara komşu etsin ahirette inşallah. 3040. hadis. Ubeydullah İbni Abdullah İbni Utbe İbni Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Ömer radıyallahu anh, Ebu Vakit el-Leysi radıyallahu anh sordu. Resulullah aleyhisselam kurban ve Ramazan bayramlarında ne kıraat buyururdu? Resulullah aleyhisselam bu namazlarda Kaf ve Kur'an-ı Mecid, İktarabetus Salah ve Şakkal Kamer surelerini okurdu diye cevap verdi.
3041. hadis. Numan İbni Beşir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bayramlarda ve cumada Sebbih ismi rabbikel a'la, hel etake hadisül gâşiye okurdu. Bazen cuma ve bayram bir günde birleşirdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu surelerin her ikisinde cuma ve bayram namazlarını birlikte okurdu. Velhamdülillah.